Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Soner Hocanız. Sınav kazandıran çözümlerde yedi numaralı bölümdeyiz. Bugün dört tane polinomda bölme sorusu çözeceğiz. Ama asıl anlatmak istediğim polinomlarda bölme yaparken kullanacağımız bir teknik. Bu teknik aslında bizim doğal sayılardaki bölmeden aldığımız, orada yaptığımız bir pratiği buradaki polinomlardaki bölmeye uyarladığımız bir çözüm. Ee, eğer ki bu tekniği polinomlardaki bölme sorularına uyarlayabilirseniz o zaman aslında belli soruları birazcık daha kısaltabilirsiniz. Şimdi isterseniz öncelikli olarak bu doğal sayılardaki bölmede nasıl bir pratik yapıyoruz ondan bahsedeyim. Ondan sonra da onu biz polinomlardaki bölmeye yansıtalım. Mesela şöyle örnek vermek gerekirse A sayısının dokuz ile bölümünden kalan beş ise A kare artı üç A artı beş sayısının dokuz ile bölümünden kalan kaçtır demişiz. Şimdi A sayısını bilmiyoruz. A sayısının dokuza bölümünden kalan beştir diyoruz. Aslında bu modüler aritmetikte A sayısı mod dokuzda beşe denktir. Bunun üzerinden işleteceğiz soruyu. O zaman biz A sayısını beş kabul edelim. Bilmiyoruz ya A sayısını. Farz misal A sayısı beş olsun. O zaman A sayısı beş ise o zaman beşin karesi artı üç çarpı beş artı beşten ne gelecek bizim sorumuz? yirmi beş, kırk, kırk beş gelecek. kırk beşin dokuza bölümünden kalan kaçtır? sıfırdır. O zaman A kare artı üç A artı beş sayısının dokuza bölümünden kalan kaç olmuş oluyor arkadaşlar? sıfır olmuş oluyor. O zaman biz şurada şöyle bir not düşebiliriz. Sayılarla değil, kalanlarla işlem yapılır. Mesela ki atıyorum şöyle bir şey dese dört bin yedi yüz seksen üç çarpı beş bin yüz elli iki sayısının çarpımının dokuza bölümünden kalan. Şimdi oturup bu sayıları çarpmak yerine sayıların kalanlarıyla işlem yapmak doğrusudur. Yani buradan ne gelir? on, yirmi iki, yirmi ikinin dokuza bölümünden kalan dört, on, on üç, on üçün dokuza bölümünden kalan dört. O zaman biz dört bin yedi yüz seksen üç ile beş bin yüz elli ikinin çarpımının dokuza bölümünden kalan için on altıdır diyebiliriz. Ha, on altı dokuzu geçti mi kardeşim? O zaman tekrardan on altıyı dokuza bölersin. Kalan kaçtır dersin? yedidir dersin. O zaman bu çarpımın dokuza bölümünden kalan kaç olmuş oluyor? yedi olmuş oluyor. Yani biz sayılarla değil, kimlerle? Kalanlarla işlem yapıyoruz. Sayılarda kullandığımız bir pratik bu aslında. Bir başka pratikte bölme kısmında şöyle ki A sayısının kırk beş ile bölümünden kalan yirmi üç ise kırk beşin bir alt çarpanı kaç olsun? Mesela beş olsun. beş ile bölümünden kalan kaçtır desin. Şimdi bu tip sorularda kırk beş ile bölümünden kalan yirmi üç ise bir alt çarpanı ki beş kırk beşin bir alt çarpanıdır. O zaman beş ile bölümünden kalan da kaçtır dersiniz? yirmi üçtür dersiniz. Ha yirmi üç beşi geçiyor. O zaman kardeşim sen yirmi üçü beşe bölersin. Cevabı kaçtır dersin? üçtür dersin. Yani bir alt çarpanına bölümünden kalan da sayıya bölümünden kalana eşittir. Uydurabilirsiniz başka. A sayısının yirmi ile bölümünden kalan on yedi ise beş ile bölümünden kalan kaçtır? Yine on yedidir. He, on yedi beşi geçti. O zaman kaçtır dersiniz? ikidir dersiniz. A sayısının otuz ile bölümünden kalan iki ise üç ile bölümünden kalan kaçtır dediğinizde üç otuzun alt çarpanı olduğu için yine ikidir dersiniz. Ha iki üçü geçmedi. O zaman üç ile bölümden kalan da ikidir mantığını yürütebilirsiniz. Şimdi burada kullandığımız bu iki tekniği polinomdaki sorulara işletelim bakalım nasıl olacak. Px polinomunun x küp artı sekiz ile bölümünden kalan buysa Px'in x kare eksi iki x artı dört ile bölümünden kalan. Şimdi dikkatli bakarsınız bunun çarpanlara ayrılabildiğini görürsünüz ve onun alt çarpanlarından bir tanesi budur. O zaman siz aynı mantığı burada da yürütebilirsiniz. Kardeşim dersiniz ki siz buna böldüğümde kalan eğer ki buysa o zaman bir alt çarpanı olan bunda bölümden kalan yine x kare eksi x artı birdir dersiniz. Sonra polinomda bölme sorularında biz her zaman şunu yaparız. Bölenimize bakarız, bir de kalanımıza bakarız. Derece kıyası yaparız. Biz ikinci dereceden bir ifadeye böldüğümüzde kalanımız ikinci dereceden küçük olacağına göre şimdi güzel kardeşim x kare gördüğünüz yere ne yazarsınız? iki x eksi dört yazarsınız ve böylece kalanı indirgemiş olursunuz. X kare yerine iki x eksi dört yazdığımızda o zaman bizim kalanımız ne olmuş olur? X eksi üç olmuş diyebiliriz. Mesela bir sonraki soruda, ikinci soruda yine aynısı Px polinomunun x küp artı bir ile bölümünden kalan buysa x kare eksi x artı bir. Çok uyanık olacaksın.
Hocam A bu bunun alt çarpanı.
O zaman kalan direkt üç x kare eksi iki x artı dört. Bazen uyanıklık başa bela olabilir. Kalana bu dersen çarpılırsın. Dikkatli ol. Bölenin buysa kalanın bu olamaz. O zaman sen onu ne yapacaksın? İndirgeyeceksin. X kare gördüğün yere x eksi bir yazacaksın. O zaman üç tane x eksi bir eksi iki x artı dört. Ne oldu güzel kardeşim? üç x eksi üç eksi iki x artı dört. O zaman x artı bir benim kalanımdır dersin. Ve böylece şunu anlıyoruz biz. Eğer ki bir alt çarpanıyla bölümünden kalanı soruyorsa esas sayıyla çarpımdan kalanı eşittir. Böleni geçiyorsa kalanımız derece olarak o zaman biz onu tekrardan ne yaparız? İndirgeme yöntemiyle küçültmeye çalışırız. Şimdi diğer teknikle çözeceğimiz üçüncü sorumuz Px polinomunun x kare artı dört ile bölümünden kalan buysa p karenin x kare artı dört ile bölümünden kalan nedir demiş. Yani bu soruda şu tekniği kullanacağız. A sayısının dokuz bölümünden kalan beş ise o zaman biz sayılarla değil Neyle işlem yapıyorduk? Kalanlarla işlem yapıyorduk. Eğer bölenlerimiz aynı ise. O zaman burada da dikkatli bakarsanız bölenimiz aynı. Px'in bununla bölümünden kalan buysa P karenin x kare artı dört ile bölümünden kalanı sormuş. İsterseniz uzun mantığı şu. Şimdi bir kere burada polinom yazmıyor. O zaman biz polinom bir kere yazmamız gerekir. Yani şöyle diyelim. X kare artı dört çarpı qx artı üç x eksi iki. Şimdi px polinomumuzu sizin bu. Siz bunu ne yapacaksınız? Karesini alacaksınız. Diyeceksiniz ki x kare artı dört'ün karesi q kare x artı, yani bu birinci bileşenin karesi. Sonra iki tane x kare artı dört qx çarpı üç x eksi iki artı üç x eksi ikinin karesi. Ha, çok dikkatli olursan bu soruyu da aynı şekilde çözersin. Çünkü x kare dört artı dört ile bölümden kalan diyorsa böyle bir çarpanım var, çat gitti. X kare artı dört ile bölümden kalanı soruyorsa böyle bir çarpan var, çat gitti. O zaman elinde ne kaldı? üç x eksi ikinin karesi kaldı. E ben ne demiştim? Biz eğer ki aynı bölenimiz varsa sayılarla değil kalanlarla işlem yapılır. Yani p karenin x kare artı dört ile bölümden kalan dediğinde gidersin kalanın karesini alırsın ki gördüğünüz gibi bakın normal klasik çözümünde de üç x eksi ikinin karesini almış ama şu iki satırı gördüğünüzde sorudan öğrenci korkar açıkçası. O yüzden bu tekniği biliyorsak çok güzel bizim için avantaj kazandırır bu teknik. Şimdi p kare x'in x kare artı dört ile bölümden kalanı soruyorsa o zaman gideriz ne yaparız? Kalanla işlem yaparız. üç x eksi ikinin karesini alırız. dokuz x kare eksi on iki x artı dört deriz. Aha da kalan budur deriz. Ne yapmayız? Demeyiz. Niye? Biz çünkü sürekli polinomda bölme sorularında bölenin derecesiyle kalanın derecesini ne yapıyoruz? Kontrol ediyoruz. Siz kaça böldünüz arkadaşlar? X kare artı dörde böldüyseniz o zaman x kare yerine ne yazacaksınız? Eksi dört yazacaksınız. Çünkü bizim kalanımız ikinci dereceden olamaz. O zaman şuradaki arkadaşlar eksi dört yazarsak ne oldu? Eksi otuz altı eksi on iki x artı dört. O zaman bizim kalanımız ne yaptı? Eksi on iki x eksi otuz iki yaptı diyebiliriz arkadaşlar. Bu da polinomda bölme ile ilgili çözdüğümüz üçüncü soruydu. Hemen dördüncü soruya geçelim isterseniz. Dördüncü soruda da ikisini bir araya getirdim. Yani hem bir alt çarpan var hem de polinomun karesi var. İkisini de aynı anda uygulayabiliyorsunuz arkadaşlar. Demiş ki Px'in x karesi eksi dört ile bölümünden kalan beş eksi x'tir. Buna göre p karenin x artı iki ile bölümünden kalan. O zaman biz evet hocam bak bu bunun karesi. O zaman biz ne yapıyoruz? Kalanlarla işlem yapıyoruz, bu bir. Hocam bu bunun alt çarpanı. Hocam o zaman biz ne yapıyoruz? Direkt kalan odur diyoruz. Yani beş eksi x'tir diyoruz. O zaman kare aldığımız için beş eksi x'in karesini alırsak biz kalanımızı bulmuş oluruz. O zaman bizim kalanımız ne geldi? X kare eksi on x artı yirmi beş geldi.
Şimdi güzel kardeşim tekrardan bir kontrol yapıyorsun. Sen neye böldün? X artı ikiye böldün. Senin kalanın ikinci dereceden olamaz. O zaman x gördüğümüz yere ne yapıyoruz? İndirgeyerek şey yapıyorduk. X artı ikiyi sıfır eşitliyorduk. X gördüğümüz yere ne yazıyorduk? Eksi iki yazıyorduk. O zaman burada eksi iki yazarsak eksi ikinin karesi eksi on çarpı eksi iki artı yirmi beşten ne geldi? dört artı yirmi artı yirmi beş. O zaman bizim kalanımız kaç oldu arkadaşlar? kırk dokuz oldu diyebiliriz. Bu da polinomlarda bölmede kullandığımız, doğal sayılardaki bölme ile ilintilendirdiğimiz bir kısımdı. Bunları, bu teknikleri kullanarak sınavda ne yapabiliriz? Karşımıza çıkacak soruları çözümlerini biraz daha kısaltabiliriz. İyi çalışmalar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.